Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kanal tanıtımı videomuzla ile birlikteyiz. Kanalımızın hakkında birkaç bilgi vereceğim. Kanalımızın ismi Oyun Kafası arkadaşlar. Arkadaşlar şimdiden kanalıma destek olmak istiyorsanız eğer e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi, şimdi konumuza girelim arkadaşlar. Oyun Kafası kanalımızda sadece oyundan ibaret olmayacak. Chrome, Google Artı, Live Media Player, Wow Rewards gibi uygulamalardan sizlere yardım edeceğim. Siz yapamıyorsunuz nasıl çalışacağını, nasıl bu işi yapacağınızı bilemiyorsunuz. Ben de size elimden geldiğince yardım etmeye çalışacağım. Sonra uygulamaları tanıtacağım. Piscart, Puffin gibi. Sonra siz Google Play'de ne istiyorsanız oynayacağım. Arkadaşlar şunu oyna, şunu oyna deyin, oynayacağım. Bölüm bölüm yapabilirim veya e, yapmayabilirim de o oyunu zevkine bağlı. Siz beğendiyseniz o devam ettiririm, beğenmediyseniz de devam ettirmem. Seriye kapatırım yani. Sonra arkadaşlar hmm, Minecraft çekerim. Kafa topu, Clash Royale, Clash of Clans, yani Google Play'deki her şeyi, Minecraft'tan, Survival Games'ten, Hunger Games, sonra Skywars gibi şeyler çekerim. Survival Games oynuyoruz. Kafa topu da e, çok güzel Yıldız Ligi'nde oyunlar oynarız. Clash Royale'de size deste denemeleri söylerim arkadaşlar. Benim en çok kullandığım desteleri söylerim. Hep kazanan desteleri söylerim. Yani sizden gelen desteleri söylerim arkadaşlar. Siz bana yorumlar kısmında bildirirsiniz. Sonra Clash of Clans'a başlayabiliriz. Ee, Block Launcher'dan modları göstereceğim arkadaşlar. Yani Minecraft'la Block Launcher modları e, o hep olacak arkadaşlar. Mod olmazsa olmaz. Hep ben size hep mod göstereceğim. Kardeşim modlarla ilgileniyor Minecraft hakkında. Her şeyi biliyor neredeyse. Modları seviyor yani. Ben de ondan destek alarak size bildireceğim arkadaşlar. Bu modu bir bakın diye, göz atın diye. Sevdiyseniz eğer böyle şeyler devam ettireyim mi diye sorular soracağım size. Ee, videoma like atarak bunu değerlendirebilirsiniz. Like veya dislike. Ona göre devam ettiririm, devam ettirmem arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük kanal tanıtım videom bu kadar. Eğer şimdiden kanalıma destek olmak istiyorsanız eğer kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.